Selam herkese. Aşağıdaki birinci grafik A B C gruplarındaki kişi sayılarının dağılımını, ikinci grafik ise A grubunda bulunan kişilere uygulanan ankete evet hayır kararsızım cevabını verenlerin sayısının dağılımını göstermektedir. C grubunda bulunan kişi sayısı A grubunda kararsızım cevabını veren kişi sayısından altmış sekiz fazladır. Buna göre A B C gruplarında toplam kaç kişi vardır diyor. Bu daire grafiği sorularında dairenin merkez açısı üç yüz altmış derece olduğu için şu derece cinsinden ifade edebiliriz. İşte burası seksen derece, yüz yirmi derece, iki yüz ne kaldı geriye? yüz altmış derece kaldı. Yani şöyle yazabilirim ben. C kişi sayısı yüz altmış x, yani toplamına üç yüz altmış x diyeceğim kişi sayısına. A kişi sayısı seksen x ve B kişi sayısı yüz yirmi x, yani toplamda üç yüz altmış x kişi var. Şimdi A grubundaki kişiler, yani seksen x'in altmış derecelik kısmı, doksan derecelik kısmı yüz elli, geriye ne kaldı? iki yüz on derece kaldı. İşte kaçta kaçı şuralara yerleşmiş bunu bulacağım. Bunun için de şunu kullanıyorum. altmış derece üç yüz altmışın kaçta kaçı, yani altmış bölü üç yüz altmıştan bir bölü altısı. Demek ki evet e, diyenlerin sayısı seksen x'in altıda biri. E, hayır diyenlerin sayısı e, seksen x'in kaçta kaçı, onu da hemen doksan bölü üç yüz altmış diye düşünürseniz bir bölü dört olduğunu görürsünüz. seksen çarpı bir bölü dörtte hayır diyenler, kararsızım diyenler seksen x çarpı, şimdi kararsızımın açısı iki yüz on dereceydi. iki yüz on bölü üç yüz altmış, sadeleştirirseniz üç ile yedi bölü on iki bulursunuz. seksen x çarpı yedi bölü on iki. Şimdi bizden istenen, daha doğrusu bize verilen bir bilgi daha var. C grubunda bulunan kişi sayısı, yani yüz altmış x eşittir A grubundaki kararsızların sayısından altmış sekiz fazla. A grubundaki kararsızların sayısı seksen x çarpı yedi bölü on ikiden altmış sekiz fazla. Şu denklemi çözeceğim. Sorunun cevabını bulmuş olacağım. Hatta bunu bu tarafa da atabiliriz. yüz altmış x eksi, şunu sadeleştirerek e, atalım. E, seksen ile on ikiyi sadeleştirebilirim. dörde böldüm üç, dörde böldüm yirmi. Yani yüz kırk x bölü üç oldu. Eşittir altmış sekiz. Evet, payda eşitledim. dört yüz seksen, yüz kırk çıktı. üç yüz kırk x bölü üç eşittir altmış sekiz oldu. İçler dışlar yaptığımızda ya da otuz dört ile altmış sekizi sadeleştireyim hemen şuradan.
on x eşittir altı, x eşittir altı bölü on olarak bulurum x değerini. Şimdi toplam kişi sayısına üç yüz altmış x demiştik. Yani üç yüz altmış çarpı altı bölü on. E, şunları sadeleştirdik sıfırları. otuz altı çarpı altı, otuz altı, on sekiz, yirmi bir, iki yüz on altı olarak buluruz cevabı.